Bismillahirrahmanirrahim. Evlilik hususunda Allah Celle Celaluhu'nun buyurduğu Estağfirullah ve enkihul ayyame minkum ve salihine min ibadikum ve imaikum in yekunu fukara yughnihumullahu min fadlihi vallahu vasi'un alim. Ayet-i kerimesinde orada cariyeler ya da kölelerin evlendirilmesi konusu bahsedilirken aslında gücü yeten Müslümanların gücü yetmeyenlerin evlendirilmesinde maddi olarak yardımcı olmaları gerekir. Birçok konularda da yardımcı olunması gerekir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, evleniniz, çoğalınız. Ben kıyamet günü ümmetimin çokluğu ile diğer ümmetlere iftihar ederim buyuruyor. Evlenmedeki asıl maksat demek ki zürriyet sahibi olmak, çocuk sahibi olmak ve onların da İslam ahlakı üzerine, İslam ilmi üzerine yetiştirilmesi için çalışmaktır. Tercih konusuna gelince evlilikte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Bir kadın dört hasletinden dolayı alınır. Malından, zenginliğinden dolayı, asaletinden dolayı, güzelliğinden dolayı, dördüncüsü de dindarlığından dolayı. Siz dindarlığı tercih ediniz buyuruyor. Dindarlığı tercih etmek. Niye? Asıl olan İslami bir hayatın devamı. Evlilik dinin yarısıdır. O halde dindarlık öncelikli tercihtir. Öncelikli tercih dindarlıktır. Lakin Müslüman denilen bu toplum içerisinde bakıyoruz, hakikaten İslami ölçüler dikkate alınmadan adam zengin midir? Geliri var mıdır? Bunlara bakılıyor. İşte arabası var mı? Evleri, apartmanları, bilmem neleri var mı? Bunlara bakılıyor. Bu İslam'ın tercihi değildir. İslam'ın bir tercih değil. Dindarlıktır. Fakirlik, zenginlik Allah Celle Celaluhu'ya ait. Allah-u Teala buyuruyor. Ben ilmi isteyene veririm buyuruyor. Ama zenginliği dilediğime veririm. Yani Allah Celle Celaluhu her isteyeni alim eder, her isteyen alim olur. Ama çalışmakla, sadece ben istiyorum demek değil tabii, çalışmak suretiyle alim olur. Ama her isteyen zengin olmaz. Zenginliği dünyada her nefis sahibi insan ister. Ama herkes zengin değildir. Bunun için zenginlik şunlar bunlar dikkate alınmadan asıl olan dindarlıktır. Dindarlık bir hayatı seçmek gerekiyor. Evet, tercih dindarlık olması lazım.